Aniden beni yere attılar. Şimdi bana ne olacak teyze?
Boş ver. Merak etme, her şey yoluna girecek. En azından Şahit var. O lanet adam hala seninle evlenmeyi düşünüyor.
Yalan söylüyorsun değil mi? Bana yalan söylediğini söyle. Söyle dedim. Bana yalan söylediğini söyle. Cevap ver lütfen.
Abis, Tanrı böyle olsun istedi.
Buradan hiçbir yere gitmeyeceksin. Kararımı verdim ben.